Tutmak için gerekirse çıplak elle tank dolduracağız. Gerekirse tankın altına baş koyacağız. Gerekirse benim Fatma bacılarım, benim nene hatunlarım ayağını tankın altına koyacak. Allah'ın izniyle bu vatan, bu din ve bu namus bölünmeyecek Allah'ın izniyle. Böldürmeyeceğiz, parçalattırmayacağız. Namuslarımızı heder etmeyeceğiz, zelil etmeyeceğiz. Müftü Efendi içeride Yahudi ve Hristiyanlardan bahsetti. Çok doğru, çok mükemmel. Ama ben onların asıl içerideki zekatımızı toplayan, postumuzu toplayan, derimizi toplayan, fitrelerimizi toplayıp bizim aldığımız silahları, benim aldığım tankı, benim uçağımı, benim mermimi, benim vatandaşıma çevirenleri deşifre edeceğiz. Deşifre edeceğiz. Onlara her zaman lanet okuyacağız. Yutmaz bu millet. Yutmam ben. Yutturamazsınız bana. Benim derimle, benim kurbanımın postuyla, benim fitremle, benim zekatımla sen benim aldığım tankımı benim üzerime sürersin. Benim mermimi bana atarsın. Sana o mermiyi, o tankı alan adam, o başını tankın altına koyan adam, o tankın tekerinin parasını vergisiyle verdi de bu tankı benim bu başımın üzerinden geçir diye mi verdi? Yarın ruzi mahşerde o delikanlı kalkar da ey cemaat, beraber haşrolacağız yarın kıyamet gününde. Allah'ın huzurunda beraber haşrolacağız. O delikanlı kalkar da derse ki ben bu kelleyi, ben bu kafayı, ben bu canımı tankın altına, siz bu konuyu konuşmayasınız. Siz bu konuyu külleyesiniz. Siz bu konuyu unutanasınız. Siz bu benim bu konumdan bir mana çıkartmayasınız diye mi ben canımı verdim? Allah'tan şehitler şefaat hakkı istediği zaman o şehit delikanlı bu toplumun yüzüne tükürme hakkını ya Rabbi bana ver derse vallahi Allah ona o hakkı verir de yüzümüze tükürür. Biz